Selamlar herkese, hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<laughs> Sefalar getirdiniz efendim.
Hepsini ez ve geç.
Bugün benden görmeye hiç alışık olmadığınız bir hero oynayacağız.
Minyonlar doldu.
Mathilda oynayacağız. Biraz maçım var hero'yla. <clears throat> Az çok ne yapılması gerektiğini biliyorum. Çok iyi değilim ama işte fena da sayılmam ya. Bakacağız. Takım dedi ki support lazım. Ve ben de dedim ne alayım? Önce Khufra almayı düşündüm bir.
Düşman kayıp.
Mathilda'yı önerdi bizim çocuk. 3 girdik bu arada. Oy uzaklardan. <clears throat> Ben de dedim alayım madem.
Geri çekil.
Çocuklar agresif oynuyor. Sorun yok. Takip edeceğim bunu. Hadi Nana.
İlk kan.
Güzel. Öyle agresif oynarsanız kardeşim yatırırlar adam aşağı ona göre. Celli de kurtardık. Devam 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 devam. Bom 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 bom. Vur oğlum. Vur vur vur. Bir pıt daha.
Bir düşmanı katlettin.
Yes be. Çok tatlı bir oyun başlangıcı oldu bu. Büyü direnci botu aldım. Neden aldım ben de bilmiyorum. Karşı hep zırh. <laughs> Neyse. <laughs> Sağlık olsun. Heh. Ne diyorduk? Biraz gergin başladı abi maç. Hoş geldiniz tekrardan efendim. Buyurun buyurun. <laughs> Ya böyle sabit bir 26 kişiye ulaştık ya. 25-26. O civarda birkaç kişi takip edince gerçekten çok mutlu oluyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunu nasıl keseceğiz ama? Vur vur. Bir tane daha.
Bir düşmanı katlettin.
Hı. Ya gerçekten önemli olan sayı değil ya. Çünkü <laughs> insan böyle sabit bir kitleye ulaşmak gerçekten çok güzel bir şeymiş.
Ulti hazır değil.
Ben onu gördüm. Tattım daha doğrusu.
Geri çekil.
<clears throat>
Ulti hazır değil.
20 kişi de olsa, 10 kişi de olsa, 5 kişi de gerçekten hiçbir önemi yok. Desteğinizi esirgemiyorsunuz hiçbir şekilde. Ben gerçekten çok teşekkür ederim. Yani var ya ne kadar mutlu olduğumu böyle anlatsam az ya gerçekten. <clears throat> Yalnız çok tatlı oynadık oraya da.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Sadece Nana'dan destek gördük. Bu biraz kötü oldu.
Bekle abi, girmeyi deneyeceğim oraya.
Düşman katledildi. Seri katil. Buraya kadar.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok.
Düşman katledildi.
Çok tatlı tankladık orayı.
Saldır.
6 skor var abi. 6'sında da biz varız. Ulan niye bu kadar çok farmım var benim? Neyse. Güzel güzel, çok tatlı başlangıçlar oldu. Uzun zamandır da oynamadığım bir hero'ydu. Zamanında çok severek oynuyordum. <clears throat> Bu kardeşimizin de bilmem ne 8.si mi 9.sü mu nesiyse.
Ulti hazır değil.
Tam bilmiyorum, yalan olmasın ya.
Takımın bir kule yıktı.
Öldük. Hadi. Oy, çok iyi be. <laughs> Ulan Hero.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanma yanma, o kadar yanma ya. Seviyorum seni be Mathilda. Bana bitti. Sağlık olsun kanka, ben kendi ekmeğime bakarım. <laughs> Yalnız bottan da kule açtık ha. O da çok tatlı bir haber.
Kuleniz yıkıldı.
Ama taptan da onlar açtı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Bir tur kaçacağım. Vuralım şuna şöyle.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel. Güzel güzel güzel. Bekle bekle bekle.
Düşman katledildi.
<clears throat> Heh, geldim. Ya niye biraz suskun video oldu bu ya? Birazcık kendimden bahsedeyim o zaman. Böyle gündelik hayatta Tuna dediğiniz insan nasıl biri? Ne yapar? Nelerden hoşlanır? Bir günü nasıl geçer?
Takım arkadaşın katledildi.
Oy, güzel hasar. Tamam tamam, bir tur daha devam etmeyeceğim.
Tamam.
Bayağı darladık. Turtle için bir ortam oluşturduk. Girelim abi. Safım da var. Hiçbir sorun yok. Agresif oynayabilirim.
Kuleniz saldırı altında.
<clears throat> Yalnız Veil geliyor. Buradan uçayım ona bir tane.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Lan sen nasıl gelirsin lan? Uçtuk.
Düşman katledildi.
<laughs> Bildirdik ona haddini arkadaşlar.
Geri çekil. Seri katil.
Takım arkadaşın katledildi.
Celo ölmez. Güzel. Güzel. Bir tur izleyelim.
Geri çekil.
Burada olduğumu bilmiyordu ya. Yok yok, oradaki orman oynadı da çok gerildim.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Celil'in Hayabusa oynamasını çok seviyorum ya. O jungle oynarken böyle support almayı seviyorum abi. Gerçekten oyununu beğendiğim bir insan. Buradan da eline sağlık diyorum onun. Geldim kardeşim, oyna.
Düşman katledildi.
Şöyle vuralım hasarımızı tatlı tatlı.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
<clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Oy, çok vurdum be. Aa, zırh delme almış lan enayi ilk item. Burada biri var. Ay, Lancelot'muş.
Takımın bir kule yıktı.
Çıkalım.
Geri çekil.
Bir tur çıkalım.
Kana susamış.
Güzel abi. Saldım o kili. Buyurun buyurun buyurun.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Takım çok iyi ya. Gerçekten bizim isteklerimizi fazlasıyla yerine getiriyorlar. İlk başta çok agresif oynadı karşı takım. Benim görüşüm hata ettiler. Çünkü Mathilda gibi bir hero var. <clears throat> Bekle abi, bekle bekle. O Vale'ı uçacağım. Sen ne yapıyorsun lan? Bam. Güm. Gelin abi arkamdan şunu kesin.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Pıt yaptık, arkadan bir tane gitti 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 gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi sıralama falan hiç dinlemeyiz ha kardeş.
Düşman 2'de 2 attı. Durdurulamıyor.
Buraya da oyna abi. Buna ulti basmayacağım.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Ölümsüzlüğüm var. Çok tatlı hasar. Oy ya, support oynarken böyle kendimi çok suçlu <laughs> hissediyorum. O yüzden birazcık daha oyuna fokusladım. Kusuruma bakmayın, çok konuşamıyorum. Şimdilik. Gel lan buraya, bak işte bak işte ya.
Düşman katledildi.
<clears throat> Yalnız çok da rakibi de öne geçtik ama küçümsemeye de gelmez.
Geri çekil.
Gerçekten güçlü pikleri var. Heh. Biz ne diyorduk abi? Biz sohbet ediyorduk ya. Siz beni niye hiç uyarmıyorsunuz arkadaş? Yalnız
Top ezip geçti.
buna bir kişi gelse beni görür müsünüz?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Bu da devam ediyor lan.
Düşman 2'de 2 attı. Seri katil.
Saldım kanka. İkili güzel. Heh. Ne diyorduk? <laughs> Hep bir şeyler diyeceğiz, diyeceğiz, diyeceğiz. Yok abi, bir türlü şey gelmiyor.
Harika oyun.
Fırsat gelmiyor. Durun, Celil'i de gördüm. Durmayın abi artık, <laughs> ne olur durmayın. <laughs> Konuşalım.
Geri çekil. Bir düşmanı katlet. Buraya kadar.
Ah be abi. Üzücü. <clears throat> Celil yatmış aşağı. O da ölecek, o da ölecek. Hiçbir kaçış şansı yok abi. Bari asist alayım arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Teşekkür ederim.
Harika.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi oyundu.
Gündelik hayatta hani neler yaparım? Nasıl biriyim? Bir günüm nasıl geçiyor? Böyle sabit bir kitleyi de yakalamışken 20-25 kişilik <laughs> şey yapalım. İşte biraz bahsedelim falan. Sohbet, muhabbet.
Düşman katledildi.
Kufranın ultisini aldık bedavaya.
Takım arkadaşın katledildi.
Enayiymiş o da biraz.
Kana susamış.
Pardon kardeşim, sana da enayi dedik ama. Şunu da yanımızda dursun diye duruyoruz orada. Lapu'yu niye repleyelim kanka? Lapu taşıyor ya maçı. Kardeşim bilmem nerenin 8.si. Helal olsun. Yok yok, güzel oynuyor gerçekten, ben beğendim. Hop. Kufra oradaydı da. Kuleye vuralım ya da Celil'i kurtaralım ya.
Düşman katledildi.
Onu nasıl kurtaracağız? Nasıl girdin oralara canım sen ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan vurup kaçalım. Bunu yapmak zorundaydım sanırım. Sıkıntı arkadaşlar. Yo aslında var ya, W atsam canım fullenecek bir anda.
Durdurulamıyor.
Kanka ben ölmem yalnız ha.
Düşman katledildi.
Tak yat oğlum aşağı.
İyi oyundu.
<laughs>
Toplan.
Canım neden fullendi? Çünkü aldığım ayakkabıdan dolayı.
Can en az kim varsa ona bir anda can veriyor abi.
Lord'a saldır.
Ben vardım, bana can verdi. Bayağı tatlı oldu bu. Vale'den hiç korkmuyorum. O yüzden bir şey almayacağım Vale'ye.
Düşman katledildi.
Güzel asist almak için ulti attım. Çaktırmayın, çaktırmayın.
Takımın bir kule yıktı.
Skor oynuyorum. <laughs>
Toplan.
Sabah uyandım. Tamam mı? Heh, başlıyoruz. Siz de demiyorsunuz ki anlatsana lan diye. Ha, kızıyor musunuz yoksa bana içten içe? Şşş, nereye gidiyorsun sen aslan parçası?
Takımın lordu katletti.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun lan?
Düşman katledildi.
Fight mı istiyorsun lan yoksa? Ya lan?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Başaramadık abi. Seni çektim aslında buraya ama. Kanka gel. Gel. Gel, çok kaşınma. Tamam. Nice. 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 Heh. Ya bir de grip olmuşum aksi gibi ya. O çok kötü oldu. Onun da sebebini anlatacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Kuleyi de aldık sapık gibi. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Ulan <laughs> tam var ya. <laughs> Çok tilt oynuyoruz ya bu hero'yu.
Ulti hazır değil.
Bu maçlık en azından. Çok kötü oynadık.
Takımın bir kule yıktı.
Rakip açısından.
Takımın bir kule yıktı.
Bam. Öyle hasarımız da yok ha. O da iyi olmadı. Kardeşim gel.
Buraya kadar.
Yok. Seni kurtaramadık.
Düşman katledildi.
Sen niye sattın orayı?
2'de 2.
Aman diyeyim.
İyi oyundu.
Şşş, bırak lan onu.
3'te 3.
Oy Celil Show.
İyi oyundu.
Al kankam onu da.
Seri katil.
Salmadı ki ya. <clears throat> Çok tatlı ya. Gerçekten bayağı iyi bir oyundu arkadaşlar. Bugün de konumuz support.
Zafer.
Aa, MVP almışız. Çok mutlu etti bu beni gerçekten. 23.'üymüşüm lan, haberim yok lan. Ben bu hero'yu oynamıyorum ki arkadaş. 5-10 maçım var.
Evet, Mystic'teydik. Mystic Elos'undayız. Karşıdaki elemanlar da fena değil. Bizim çocuklar da iyiydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar. Katlandınız, yeri geldi hoşunuza gitti bilmiyorum artık. <laughs> Sabit bir kitleye de ele almak çok güzel gerçekten. Buraya kadardı. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.